Bu yıl ilk kez ödül verilen bir kategori. En iyi YouTuber, Instagrammer ödülü var.
Ödülü vermek üzere alkışlarla Şeyma Subaşı geliyor.
En iyi YouTuber, Instagrammer ödülü sevgili Şeyma Subaşı takdim edecek. <laughs> Allah.
Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. En iyi YouTuber, Instagrammer Enes Batur.
Enes Batur.
Bak Reo buldum arabanın aynısını. Öğreneceğiz şimdi gerçek piyasa nirvanasını.
En iyi YouTuber, Instagrammer ödülü 44.
Adımla prim yaptım, 400 bin abone attım.
Altın Kelebek Ödülleri'nde Enes Batur.
Yaptığım videoların hepsini önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, ne nirvanası? Ben de 1 milyon plaketi, sen de musluk
Hoş
Tebrikler.
vanası.
geldiniz, tebrikler.
Sanaldan kızlara yürüyordun, her yerde var kanıtı. Senin toplam
Öncelikle iyi akşamlar. Bayağı heyecanlıyım. Çünkü bu akşam çok büyük isimler çıktı. Muhtemelen çoğunuz beni tanımıyordur ama burada olmaktan çok mutluyum. Ellerim ayaklarım uyuştu. Burada ödülü ben elimde tutuyorum ama bu ödülü aileme, yani beni takip eden insanlara adıyorum. Armağan ediyorum. Benim için bu bir hayaldi ve gerçek oldu. Çok teşekkür ediyorum. Nereye geldik? Bu hepimizin mutluluğu.
Ömrümden.